Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bazı bilinmeyenlerden bahsedeceğim. bir. Uzun süre haşlanan yumurta uzun zamanda öğütüleceği için vücudun harcadığı enerji miktarı yumurtadan daha fazladır. Haşlanmış yumurta bu yüzden çok iyi bir diyet yemeğidir.
iki.
Kaptan korsanların taktıkları tek göz bandının amacı, karanlık yerlere girildiğinde karanlığa alışma süresini yok etmektir. üç. Maymunlar her yıl uçak kazalarından daha fazla insan ölümüne neden oluyor. dört. Göktürkler ekşiyen yoğurdun ekşiliğini azaltmak için üzerine su döktüklerinde tesadüfen ayranı keşfetmişlerdir. beş. Alışveriş arabaları ve sepetleri daha çok şey satın almanız için büyük yapılmıştır. Yapılan deneyler boyutu iki katına çıkarınca tüketimin yüzde on dokuz arttığını ortaya koymuştur.
altı.
Dünyada hangi ırkta olursa olsun bütün yeni doğan bebekler dört yüz kırk hertz yüksekliğinde ve la notasıyla ağlar. yedi. Fillerin rengi aslında gri değil, tam olarak kızıl toprak rengidir. Gri görünümlerinin sebebi vakit geçirmeyi sevdikleri çamurlu sulardan çıkınca üzerindeki suyun kurumasıdır. sekiz. Dünyanın en hızlı büyüyen bitkisi bambu bir günde doksan santimetre kadar uzuyor. dokuz. Asansörlere ayna konmasının birincil sebebi, kravatınızı ya da saçınızı düzeltin diye değil, kapıyı açınca kabinin yerinde olduğunu görün diyedir.
on.
Değerli taşların çoğu birkaç elementten oluşur, sadece pırlanta tamamen karbondan oluşur.
on bir.
Noel Baba'nın kıyafeti aslında yeşildir. Ancak bir kola markası bunu kırmızı beyaz olarak dünyaya sunmuştur.
on iki.
Soğan doğarken sakız çiğnenirse göz yaşarması önlenir.
on üç.
Elma, soğan ve patatesin tadı aynıdır. Fark sadece tamamen kokularından kaynaklanır.
Aslında hepsi tatlıdır.
on dört. Salatalığın yüzde doksan altısı sudur.
on beş.
En parlak cisim olan ayın ışığının bize ulaşması bir virgül üç saniye sürüyor. on altı. Bu kalemunların dilleri, vücutlarından iki kat uzundur.
on yedi.
Bal bozulmayan tek gıdadır.